Günaydın ve yeni bir vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz iyiyiz. Teşekkürler ve arkadaşlar bugün cuma, ben bugün tatil günüm. Çünkü saat 10.30'da deri doktoruna gideceğim veya dermatoloğa gideceğim. Benim şurada gördüğünüz gibi böyle lekelerim falan var. Ondan sonra göğüs tarafımda da lekelerim falan var. Sanırım yaşlılık lekeleri gibi bir şey. Onları aldırmak istiyorum. Artık kaç para olacağını falan bilmiyorum. Çünkü böyle şeyler tabii ki kozmetik veya tabii ya kozmetik güzellik şeyine falan girdiği için sağlık sigortası tabii ki ödemiyor böyle şeyleri. Bir gideyim bir göstereyim birincisi. Ondan sonrasında doktor bana söylesin ne yapabiliriz gibisine. Ondan sonrasında ben kararımı veririm. Ondan sonra arkadaşlar biliyorsunuz annemin mutfağı biraz bir değişti. Bir sürü alet falan değiştirdi annem. Ve nasıl derler o leiste duvarla mobilyanın arasındaki işte bir şey, onu kesmiştik. Onu Stuttgart'tan yeni sipariş verdik arkadaşlar. Markus da saat 12 civarı gelecek. Oraya gideceğiz. Ondan sonra bir de Heiko'mla konuştum. Çünkü bizim aşağıda, size sonra gösteririm. Bir tane ağaç vardı. Onu kestirdik biz ama gene de şeyi duruyor. Ve onu oradan çıkartmamız gerekiyor. Çünkü sobacı firma haber gönderdi. Yakında soba gelecekmiş ve oraya o dış parçasını yapılması gerekiyor. O ağacın şeyi oradayken de olmaz tabii ki. Dedim Hayko gel. Bugün yapmak istedi. Dedim Hayko'ya yani bugün eksi derece kar vesaire falan, Şubat'ın sonlarına kadar vaktin var diye. Aa yok dedi, işi bitireyim arkamda kalsın ne ki önümde dursun ve bir sürü işim daha var gibisine. İyi tamam dedim, sen nasıl istersen, biz belki evde yokuz. Sen kendin yaparsın, yaparım dedi. Ondan sonrasında evet sanırım o Leiste'yi diyeyim artık aldıktan sonra annemlere gideriz, onu bir yaparız. Ondan sonra annemin mutfağı tamamen bitti olacak. Evet. Ondan sonrasına da diyetteyiz. 2,5 kilo ben verdim. Markus 4,5 kilo verdi. Neden erkekler diyette olduğu zaman daha çok kilo veriyorlar? Diyet hakkında bir şeyler söyleyeyim ben size veya hemen size sonra kahvaltımı göstereceğim. Ondan sonrasına birkaç hafta, birkaç ay, şimdi daha yeni 2 hafta oldu arkadaşlar. Biraz böyle ben bir kullanayım, bir altını üstünü sağdan soldan bir bakayım falan. Ondan sonra söyleyin bana.
Ben size söylerim. Evet, size burada en iyisi hemen kahvaltımı göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle bir tane Körniger Käse var veya Hüttenkäse deniliyor Almanca'da. Siz Türkiye'de hiçbir şey bulamazsınız. O zaman belki bilmem lor peyniri olur mu? Lor peyniri sanırım çok yağlı. Belki çökelek. Şöyle bir şey. Veya arkadaşlar yağsız yoğurt da bakabilirsiniz. Evet. Şunun yarısını alıyorum ben arkadaşlar. Yetiyor çünkü gerçekten kahvaltıya. Ups. Evet. Şu. Tamam mı? Ondan sonra bir de 2 tane yumurta koyuyorum. Benim kahvaltım hem çabuk oluyor. İşe falan giderken bunu hazırlıyorum hemencik. Yani ilk önce kalkıyorum, öyle söyleyeyim. Aşağı iniyorum. Yumurtaları kaynatıyorum. Yani koyuyorum kaynasın. Yukarıda hazır oluyorum. <clears throat> Ondan sonrasına geldim hemen hazırlıyorum. Tabağım var. Bu bir yöntem. Yani sırf bunu sabahları sadece bunu yiyeceksiniz diye bir şey yok. Tamam mı? Ben size sadece bir tane fikir. Daha fikirler gelecek tabii ki. Meyveli severseniz yoğurt. Onu da yapıyorum bakın ben. Yoğurt, yağsız yoğurda şöyle yaban mersini koyuyorum. O da bana çok iyi geliyor. Yani böyle sütlü şeyler, proteinli şeyler arkadaşlar. Bu diyet daha çok böyle bir az yani az karbonhidrat, bol protein, ondan sonrasına evet öyle geçiyor aslında. İşte böyle çok sebze. Tamam mı? 2 tane yumurtayı koyduk mu? Şimdi ben bu yumurtaları böyle dağıtıyorum. <clears throat> Siz tabii ki yumurtanızı nasıl isterseniz. Sulu da olabilir. Suluyken de daha çok güzel oluyor. Ondan sonra tuz, karabiber ne isterseniz. Benim şöyle bir tane Kräuter, görüyor musunuz? Kräutersalzım var. Yani baharat tuzum. Çok güzel gerçekten. Yeni keşfettim. Evet, koyuyorum. Evet ve bu benim kahvaltım arkadaşlar. Benim için çok güzel bir yemek. Tabii ki yanında ekmek yok. Ve bunu yedikten sonra ben en az, şimdi bakın saat 9, ben saat 12'ye 1'e kadar hiç acıkmam. Evet. Kahve konusu. Sütünüz az yağlı olsun. Hiç yağlı <laughs> olmaz. Olsa daha iyi olur. Bizdeki sütler arkadaşlar 0,3 yağlı süt. Ondan sonra tatlandırıcı.
Kahve makinesi. Tatlandırıcı olarak da söyleyeyim ben size. Bakın ben ya şunu kullanıyorum. İçinde şeker olmayan sugar free Moni'nin vanilyası. Ama onu da söyleyeyim. Şundan arkadaşım tavsiye etti ve bunu daha süper buluyorum. Şu Chunky Flavor, reklam olmasın, çok reklamını görmüştüm. Ve gerçekten çok az yani, görüyor musunuz? O yetiyor. Vanilya ben severim böyle kahvemde vanilya tadı. Evet, süper gerçekten. Yağımız yani sütümüz çok az yağlı, 0,3, 0,1 bulduğum zaman, ondan sonra bundan da koyduğum zaman süper. Bakın Heiko'muz şunu çıkartması gerekiyor. Çünkü burada da kapı var. Buradan o sobanın bir dışarı aleti gelecek. Evet. Allah'ım şu yatışa bak. Eve geldim. Uyandın mı? Kusura bakma. <laughs> Yat yat. Yat anam yat. Yat, sıcak yeri buldun. Yat bebeğim yat. Ay sana kurban olurum ben. Sana kurban olurum ben. Minnoşum benim. Uf, yiyeceğim. Bakın prenses, şu ayakları yiyeceğim ya ikisinin de. Şu ayak, şu patiyi yiyeyim mi ben? Şu patiyi yiyeyim mi ben? Güzellik, bu nasıl bir pati? Şunu böyle ısıracağım. Patiyi ısıracağım, o kulakları ısıracağım, o burnu ısıracağım böyle. Yani. Şu patiye bak ya. <laughs> Hadi yatın, uykunuz var sizin. Evet, doktordan geldim. Doktorun söyleyişi. Şuradaki Stielwarzen'mış arkadaşlar. Şurada da bir tane oluyormuş. Evet. Bunları yaptırması laserle aldırıyorlar veya laserle alıyorlar. Bir de dediğim gibi şu göğsümün orada iki tane yaşlılık lekesi diyelim artık. Ama kadın dedi ki o da dedi ufak dedi, o da yani ufak dediği bu kadar büyüklükte. Şöyle şu kadar. <clears throat> Ve kadın dedi ki o da 3-4 mislisine büyüyebilir. Haberiniz olsun, korkmayın. Yani şöyle bir şey. Dedim hayır istemiyorum. Kendim ödemem gerekiyor. 500 euro istiyorlar. Evet. Mart'ın 8'inde doktor terminim var işte. Evet, sadece bir krem gibi bir şey sürecekler ve iğne vuracaklar. Orasını Uyuştursun diye. Ondan sonra laserle üstüne geçecekler. Ondan sonra diyor sanki normal bir yerini kesmiş gibi bir yara olacak. Bir iki hafta içinde geçer ve normal bir yüzey olur gibisine, yok olur gibisine. Okey. Dediğim gibi Nisan'ın 8'inde. Evet. Heiko'muz. Canım benim. Bu Heiko. Nee.
Das Kabel ist, das muss nur die Gitarrenseite ganz
Da sieht man nichts. Evet arkadaşlar, biz arabada Biz Hayko'ları bıraktık orada yalnız çünkü bizim vaktimiz yok. Çünkü Markus o mutfak şeysini almak için aslında termin yapmıştı. Biraz zaten yarım saat kadar falan geç kalacağız. Neyse, adamlar bekler bizi. Ve evet, onu alalım 5 metre bir yumuk, nasıl derler yani 5 metre düz, yani böyle yamuk falan değil. O yüzden Markus kendisine bir de bir tane testere aldı. Çünkü onu 3 metreyle 2 metreye yani kesmesi gerekiyor ki bu arabaya sığdıralım diye. Skoda'yla gidiyoruz çünkü Mercedes daha ufak olduğu için. Evet, gidelim. Markus onu testereyle kessin, ondan sonra bakarız daha ne yapacağımızı. Evet, şurada. Bu kadar bitti.
Steht unser Name drauf, Schatz.
Okay.
Kornblumenstraße wollte ich gerade eingeben.
Kornblumenstraße. Okay, also şimdi biz Stuttgart'a gidiyoruz. Oradan bir kahve falan içeceğiz arkadaşlar. Markus'un Lego Store'a gitmeyi lazımmış. Markus gene para harcamak istiyor.
Was will ich haben?
Geld ausgeben. <laughs>
Nein.
Evet. Gidelim. Ufak bir Lego Store, ufak bir kahve, ondan sonra annemlere. Sırf Porsche'ler görüyor musunuz?
Sahip olduğunu sev, sevdiğinle kendini keşfet.
Bakın şuraya demiştim ya. <laughs> Ich brauche Video Content. Markus şimdi bunu kesti mesti şuraları. Bunu çıkarttı. Eskisi yok değil mi? Göstereceğim, plastikti. Şimdi buraya böyle metaldan yapacak. Çok güzel görünecek. Yapıldı mı? Ben size göstereceğim. Aşkım benim, her şeyi yapan kocam.
Sen bu yine çok para git.
Bakın böyle şimdi görünüyor.
Ben imza geçtim. Ben çık çık çık. Çık. Hadi hadi.
Süper bence bundan falan. Bak bundan da çok güzel şey oldu.
Hop hop.
Habe ich super gemacht.
Baba hat mir geholfen.
Baba hat geholfen.
Ja.
Paşam benim. <laughs> Yerim ben seni. Gel bir bak. Bir bak, yerim ben seni. Caniş. Paşam gel. Gel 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 gel. Komm. Komm mein Schatz. Yatmaya mı gitmek istiyorsun sen? Hadi gel. Hadi gel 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 canım benim. Güzellik. Güzellik benim. Can benim. Can oğlum. Can can can. <laughs> Annemler güvercin besliyor bir de. Evet arkadaşlar ve bu videoda burada biter. Annem de kapatayım. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Kendinize lütfen dikkat edin. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Bay bay.